Evet kardeşler. <clears throat> Bugün İsa'ya iman eden biz var ya imanlı olarak aslında özgür ve dünyada mutluluk içinde, rahat rahat sevinç içinde yaşamak gerekirken sanki öyle değiliz. Bazıları imanda, yani Rab'de mutluluk ya da sevinç içinde yaşamadıkları için dünyadan böyle şeyler arıyor, hep yaşıyor. Bugün var ya, yani beni dahil ederek sanki iman olarak biz var ya, biz dünyada Tanrı'nın oğlu olarak, Tanrı'nın çocuğu olarak mutluluk içinde yaşamak gerekirken sanki eski antlaşma zamanındaki İsrail halkı gibi, köle gibi, köle gibi yaşıyoruz. Köle gibi yaşamak ne demek? Biz şöyle anlatacağım. İsa benim için öldü. İsa benim için kamçılandı. İsa çarmıha gerildi. Evet, ben kurtuldum. Bu şekilde iman ediyoruz değil mi? Ben burada, Tanrı orada, şurada, orada, orada, orada. Ayrı. Ve ben artık doğru kişi kılındım diyoruz. Ondan sonra işimiz bitmiyor değil mi? İsa'ya iman ediyorsun. Ondan sonra İsa'nın sözleri, buyrukları sen yerine getiriyorsun. Buyruklardan en büyük ne? Bir gün Yahudiler İsa Mesih'e sordular ya Matta 22. bölümünde. Bütün yüreğinde, bütün gücünde, bütün canınla Tanrı'yı seveceksiniz diyor. Tanrı'yı bütün gücünde, bütün yüreğinde seveceksiniz diyor. Evet, biz bir iki yıl imanlı değiliz. Ya bayağı uzun <laughs> yıllardır imanlıyız. O yüzden biliyoruz. Buradan biliyoruz. Ben İsa'ya iman ettim, kurtuldum. Artık ben Tanrı'yı sevmem gerekiyor. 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 Malum, belli. Gerekiyor. Bu var ya, yine bir türlü sanki bizi köle olarak aslında seve seve dua etmek gerekirken, seve seve İncil okumak gerekirken kendimize soralım. Aramızda kaç kişi İncil sevmekten ya da dua etmekten daha çok ya dünyada mesela Türk olarak siz neyi seviyorsunuz? Mesela Süper Lig bitti değil mi? Galatasaray şampiyon oldu tekrar. Ya Fenerbahçe ya bu sefer biraz iyi oynamış da ya pek şampiyon olamıyor ya. Hep Galatasaray oluyor da. Neyse. Boş konuşmayalım. Neyse. Bakın. Gerçekten Tanrı'nın oğluysak, Tanrı'nın çocuğuysak İncil okumak her şeyde, dünyadaki her şeyden daha zevk alıcı, daha mutluluk verici iş olmak gerekirken sıkılıyoruz. Ya da dua ederken. Dua ederken. Ama biz ne diyoruz? Dua etmek gerekiyor. İncil okumak gerekiyor. Ya da başka hizmet etmek gerekiyor. Şunu yapmak gerekiyor. İmanlıyız, bunu yapmak gerekiyor. Bundan nasıl? Çok ağır yükü. Matta 11. bölümde var ya. İsa bize ne diyor? Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size rahat veririm. Ben size rahat veririm diyor. Boyunduruğumu yüklenin, benden öğrenin. Çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. Boyunduruğumu taşımak kolay, yüküm hafif. Hafiftir diyor. İsa Mesih çağırdı. Biz de İsa Mesih'e geldik de ama açıkçası yani sizi bilmiyorum. Kendimden konuşursam, kendimden <laughs> örnek verirsem sanki ben maalesef hala yorgunum. Yüküm ağır. Dua etmeliyim. İncil okumalıyım. Seve seve böyle şey yapın. Bunu aslında benden başka herkes genelde böyle dünyadaki yani televizyon, YouTube'daki o kadar eğlenceli, zevk alıcı işleri yani oyunlar var ki ya da diziler var ki yani sen ne yapıyorsun ya? Dünya bu kadar zevk alıcı, dünya bu kadar eğlenceliyken asla İncil okumak, kutsal kitap okumak gibi şeyleri kıyaslamazsın diyebilirsiniz de. Bakın, Bugün ben sizinle paylaşmak istediğim şu, bugün sizinle paylaşmak istediğim gerçekten, gerçekten İsa Mesih'in sözleri, İsa Mesih'in buyrukları var ya, bize nasıl geliyor? Ağır mı, hafif mi? İsa Mesih kendisine gelmeyen, uzakta kalan kişilere ne diyordu? Yorgunlar, yükü ağır olanlar bana gelin diyor. Ben size rahatlık veririm diyor. Boyundurumu hafif, boyundurumu yükleneceksiniz, hafif olacaksınız, rahat kavuşacaksınız. Bunu diyor. Biz İsa'ya iman ettik değil mi? Ben de İsa'ya iman ettim. Ama maalesef günlük hayatıma baktığımda ya bazen bugünlerde YouTube <laughs> bugünlerde YouTube mesela her çeşit her şey var değil mi? Futbol var, beyzbol, beyzbol, beyzbol bilmiyorsunuz. Beyzbol. Beyzbol, <laughs> beyzbol var. Ondan sonra ya yani Türkiye'de siz siyasi işleri CHP var, AK Parti var. Ya yok şöyle şeyleri çok merak ediyorsunuz, ilgileniyorsunuz ya. Ya ben de Türkiye siyasi durumundan daha çok açıkçası Kore'deki durumu. Yani Kore'de aşağı yukarı 6 ay önce yani sıkı yönetim ilan etti. Yani o ondan sonra 6 ay sonra yani tam seçim oldu. Seçimden sonra şimdi yeni Cumhurbaşkanı artık görevine hemen başladı. Böyle şeyler var ya, böyle şeylere ilgili çok böyle merak ediyorum. Yani ilgim, yani çok okurken ya da izlerken çok <laughs> zevk alıyorum bile. Neyse. Yani İncil okumaktan. Yani biz imanlıyız, Tanrı'nın çocuğuyuz. O yüzden bu dünyasal işlerden daha çok İncil okumaktan zevk almak zorundayız. Almak gerekiyoruz. Bugün bunu demek istemiyorum. Bunu demeye çalışmayacağım. Neyse. Gerçekten İsa Mesih bizi çağırıyor, çağırdı ve hafiflendirmek, rahat, rahata kavuşturmak istiyor bizi. Oysa maalesef biz ne durumdayız? Ne durumdayız? İsa Mesih'e iman ettik, yeniden doğduk. Yeniden doğmuş olan kişilerde hepimizde var ya aslında tohum gibi Tanrı'ya karşı sevgimiz var. Sevgi değil mi? Bu sevgi büyüdükçe aslında şöyle olacak. Birinci Yuhanna'ya gidelim. Birinci Yuhanna'da 5. bölüm hemen 3. ayette Tanrı'yı sevmek onun buyruklarını yerine getirmek demektir. Onun buyrukları da ağır değildir. Aynı söz, aynı buyruk kişiye göre ya da o kişinin durumuna göre, yani mesela sabahleyin ağır gelebilir, akşam hafif gelebilir. Ya gibi bir örnek vermek istiyorum. Bakın, İsa'nın buyrukları, Tanrı'nın buyrukları var ya, size nasıl geliyor? Hafif geliyor mu? Ağır geliyor. Bu neden ağır geliyor? Neden hafif geliyor? Kısaca. Evet, biz İsa'nın boyunduruğunu beraber yüklemek gerekiyoruz. Boyunduruksuz iş yok dünyada. Mutlaka bedende olduğumuz sürece bu dünyada mutlaka boyunduruğu taşımak gerekirken İsa Mesih ile ortaklaşa İsa'nın buyruklarını ya taşımaya çalışırken bu boyunduruğu var ya, İsa'nın dediğine hafif. Çünkü kendisi alçak gönüllü. Çünkü kendisi onun huyu yumuşak, yumuşak huylu. Değil mi? O yüzden biz İsa'nın sözleri hafif gelmesi gerekirken bize maalesef ağır geliyor. Örnek olarak söyledim. İncil okumaktan daha çok YouTube izlemek daha zevk alıcı geliyor. O yüzden YouTube ya da başka bugün TikTok mu? Başka türlü şeyler, internetteki şeyler ya da oyun, internet oyun gibi şeyleri var ya. 1 saat, 2 saat çok rahat rahat geçiriyoruz değil mi? Ama İncil okumak ya da dua etmek de ya yarım saat bile ya çok böyle uzun geliyor sanki, değil mi? Genelde böyle. Bu ya normal ya, herkes böyle. Demeyelim. Demeyelim. Tanrı'nın çocuğu olarak aslında hafif gelmesi gerekiyor. Neden ağır geliyor? Fark nedeni ne? Biz Tanrı'yı fazla sevmiyoruz. Yine kendimden örnek vereceğim. Eskiden ben eski günlerimi geçen bir ay önce gibi, yani detaylı olarak sizinle paylaşmayacağım da, açıklamayacağım da, bir ay önce yani Kore'ye gitmeden önce o aralarında ya hep eski şimdiden yaklaşık 30 yıl önceki bir olay hatırlattı beni. Ve ben de o olay, onu hatırladıktan sonra ya o günlerde gerçekten daha bugüne göre, şimdiki durumuma göre daha çok saf yürekli, daha çok Tanrı'yı seviyordum.
Demiştim. Ondan sonra Kore'ye gittiğimde 3 hafta kaldım Kore'de. Kore'deyken ya aslında eşime yardımcı olacağım, anneme bakacağım gibi şeyler asıl ana <laughs> sebebim buydu ya. Neyse. Aslında kendim için daha çok ruhsal tatil oldu. Ruhsal tatil. Ruhsal tatil. Ya Kore'ye gitmeden önce ara sıra yani bazen çalışıyordum ama genelde boş kalıyordum. Boş kaldığımda zamanım çok. Zamanım değil mi? Boş zamanım çok. Ama dua etmek ya da İncil okumak o kadar kolay gelmiyordu. Rabbin sözleri, İsa Mesih'in buyrukları sanki ağır geliyor. Ve o eski yaklaşık 30 yıl önceki olayı hatırlattıktan sonra Kore'deyken yani ara sıra böyle kiliselere ziyaret ettim, gittim ve toplantılara katıldım. Ve aynı zamanda devamlı ya Rab'be odaklanmaya çalıştım. Böyle şeyler. Neyse. Ondan sonra yavaş yavaş kendim biraz düzeltildiğimi, ya yüreğim biraz daha çok ya yüreğimdeki böyle yara gibi ya da boşluk gibi şeyleri doldurduğunu biraz hissettim. Ne böyle şeyler oldu. Neyse artık geri döndüğümde eski gibi değil, yani Kore gitmeden önceki 3 hafta önceki durumuna göre daha iyi olduğumu ruhsal olarak hissettim, bildim ve neyse Rabbe şükür ettim de neyse bakın şimdi mesela kendimi size örnek olarak ortaya göstereceğim, çıkaracağım da sadece 3 hafta içinde mesela sen devamlı istedin, istedin ve şeyler oldu, yardımcı olmuş olan kişiler vardı da daha önce İncil okumakta ya da dua etmekte ya aynı sana verilmiş olan bu saatlerinde o kadar değerlendirmiyordun, o kadar yapmıyordun ve seve seve bile yapmıyordun. Kendini zorlayarak yapıyordun da artık 3 hafta sonra ya biraz farklı hissediyorsun kendi. Daha rahat rahat dua ediyorsun. Çünkü eskiye göre Tanrı'yı da seviyorsun. Biz var ya Kendi İsa'yı da sevmeli, Tanrı'yı da Baba Tanrımızı da sevmeli, da sevmeli, sevmeli. Bu var ya, olmuyor. Sevmek istiyoruz. Sevdikçe, bakın, İsa'yı sevdikçe onun buyruğuna hafifleniyor. Hafifleniyor. Daha önce ağırıydı diyelim ama hafifleniyor. Neden? İsa'yı eskiye göre daha çok seviyorsun. İncil okumakta, dua etmekte daha da seve, seve seve yapabilirsin. Nedenine eskiye göre sen İsa'yı daha seviyorsun. Bakın şimdi İsa'yı daha sevmek isterken, daha sevmek isterken bunu biz kendi yapamayız. Elimizde olan bir şey değil bu. Bugün o yüzden size çok güzel, çok harika Rabbin sözünden bir ayet veriyorum, vereceğim. Romalılar 5. bölüm 5. ayet. Romalılar. Umut düş kırıklığına uğratmaz. Çünkü bize verilen kutsal ruh aracılığıyla Tanrı'nın sevgisi yüreklerimize dökülmüştür. Ben İsa'yı da sevmek istiyorum ama olmuyor. Bu kimin elinde? Kutsal Ruhun elinde. Ya o yüzden yani yanlış anlamayalım. Ya kendi elimizde olmayan iş ise ya bir boş verelim ya, vazgeçiyoruz ya. Ya kutsal ruh isterse ya sevin ya daha çok İsa'yı seven, Tanrı'yı seven biri yapacak beni. Ya yoksa kutsal ruh bunu yapmadıkça ben böyle devamlı kalacağım. Vazgeçmeyin. Yani her zaman kutsal ruh var ya, her zaman isteyenlerde, arzu edenlerde çalışıyor. Bunu unutmayın. Mutlaka. Asla kutsal ruh sevgisini döküyor derken istemeyenleri döküyor, isteyenleri ya dökmüyor gibi bir şey yok. Ben de bugüne kadar geriye baktığımda bugüne kadar <laughs> yani uzun olabilir. Ya 40 seneye yakın. Ya daha önce de imanlıydım da ya gerçekten ciddi bir şekilde iman hayatı sürdürmeye çalışmaya başlayalı aşağı yukarı 40 yıl geçti. Ya 40 yıl yakın 38 yıl olabilir. Geçti diyebilirim de 38 yıl içerisinde Ya bazen Tanrı'nın mucizevi işleri gördüm. Harika işler gördüm. Çok şükür edecek olaylar gördüm. Ailemde olsun, kendimde olsun. Duamın sonucunda Rabbin çalışmasını gördüm gibi şeyler oldu ara sıra. Çok fazla da olmayabilir ama 40 seneye yakın ya. O yüzden uzun süre bayağı. Uzun süre içinde bayağı gördüm. Size diyebilirim. Gerçekten ciddi bir şekilde istediğim zaman oluyor. Ciddi bir şekilde istediğim zaman oluyordu. Size diyorum gerçekten kutsal ruh istemeyene zorlamıyor. Zorlamıyor. Bu Tanrı bu işi böyle yapmaz. Mutlaka isteyenlere, isteklerimize göre, isteklerimize göre. Biz diyelim ki isteyelim. Ne? İsa'yı daha sevmeyi istiyorum. Daha çok sevmek istiyorum. Çünkü aslında İsa'yı Rab olarak kabul ederek yeniden doğmuş olan, Tanrı'nın çocuğu olan, doğru kişi kılınmış olan biz var ya, biz bu dünyada ne için yaşıyoruz? En büyük buyruğumuz ne? Bize verilmiş olan Tanrı'yı bütün yürekle, bütün canınla, canımızla, bütün aklınla sevmek gerekiyoruz değil mi? Başka yok. En büyük buyruk bu. Ama Tanrı'yı sevmek, daha çok sevmek isterken, daha çok bütün yüreğimizle sevmek gerekirken biz istiyoruz. Sevgi kim dolduruyor? Biz değil, kendi kendine içimizde olmuyor. Kutsal Ruh dolduruyor, döküyor, döküyor. Bir yandan bu çok büyük iyi haberdir. İyi haber. İyi haber. Biz devamlı isteyelim, arzu edelim. Lütfen ben daha çok İsa'yı sevmek istiyorum. Lütfen ben daha çok Baba Tanrı'yı sevmek istiyorum. Baba seni daha sevmek istiyorum. Sevmek istiyorum. Bana yardımcı ol. Elimde olmayan iş bu. Yardımcı ol, yardımcı ol. Kutsal Ruh dökecek. Kutsal Ruh döküyor ve daha Tanrı sevgisiyle dolu oldukça nasıl İsa'nın buyrukları hafifleniyor. Hafifleniyor. Tanrı'yı sevmek nedir? Onun buyrukları yerine getirmektir. İsa Mesih bunu söyledi. Yuhanna, Elçi Yuhanna da bunu söyledi. Değil mi? Tanrı'yı sevmek nedir? Onun buyrukları yerine getirmektir.
Onu daha çok seven kişiler için buyrukları var ya, hafifleniyor. Hafifleniyor. Sevmedikçe ya az seviyoruz diyelim. Yani biz en azından biraz seviyoruz ya. Yeniden doğduk ya. O yüzden en azından tohum kadar seviyoruz. En azından. Seviyoruz. Ama gerçekten Tanrı'yı sevmek çok ağır gelebilir. Tanrı'nın buyrukları ağır gelebilir. Ağır gelir. Böyleyken nasıl? İstemeden, köle gibi istemeden maalesef yük ağır, yükümüz ağır ve yorgunuz. Yorgunuz. Dünyada maalesef. İsa iman ettikten sonra yorgun oluyoruz. İsa iman ettikten sonra yükümüz ağır oluyor. Yani dünyadaki insanlar var ya, insanlar İsa Mesih sözlerini yerine getirip çalışmıyorlar. Sanki daha çok rahat ama gerçek rahatlık değil. Gerçek rahatlık değil. Gerçek rahatlık Mesih'te. İsa Mesih'e iman ediyorsun, inanıyorsun. Ondan sonra İsa Mesih'in boyundurunu, İsa Mesih'in buyruklarını sen yükleneceksin de, yükleneceksin de bu yükü ya ağır ya da hafif gelebilir sana. Yükü ağır gelenlere nasıl yorgun oluyor. Maalesef eski antlaşmadaki zamandaki İsrail halkı gibi maalesef ki köle gibi yaşıyorsun. Dua etmek gerekiyor. İncil okumak gerekiyor. Ama istemiyorum. Ya da daha çok YouTube, daha çok bilgisayar oyun, daha çok başka şey, başka başka, daha çok zevk alıcı, daha çok istiyoruz, istiyoruz diyoruz. Değil mi? Biz var ya aynı kişi olarak burada duruyoruz da Kutsal Ruh bize Tanrı sevgisini döktükçe, doldurdukça biz aynı kişi olamıyoruz. Aynı kişi olamıyoruz. Daha çok İsa'yı seven kişi oluruz. Seven kişi oluruz. O zaman yine biz İsa'yı Rab olarak kabul eden biri olarak onun buyruklarını, onun yük sözlerini bir türlü atamayız ya. Değil mi? İmandan çıkamayız ya. Değil mi? O Rabbimizdir ya. Onun sözleri, onun buyruklarını yerine getirmek gerekiyoruz ya. Ama gerek gerek, belli mallı diyerek çok böyle yorgun oluruz. Çok böyle <coughs> ağır yük altında çok rahatsız oluruz, değil mi?
Gerçekten yıpranıyoruz. O yüzden kiliselerde yani çoğu insanlar, bazıları en son bunu hafiflenmek için, yani sahte mutluluk için ya bu yükünü bırakıyorlar. İmandan çıkmak gibi. İmandan çıkar gibi. Maalesef biz bu yükü bir türlü atamayız. Bu yükü hafiflendirmek gerekiyor. Dışarıdan değil. Kutsal Ruhun sevgi dökmesiyle, Tanrı sevgisi dökmesiyle hafiflenecek. Ya biz biliyoruz ya. Ya dünyasal örnek yine kolay kolay verebilirim de. Siz biliyorsunuz zaten. Ya birini sevdikçe onun istekleri yerine getirmek daha kolay değil mi? Onu sevmiyorsun, onun isteği hiç yapmak istemiyorsun. Ama onu çok seviyorsun. Onun isteklerini gerçekten yapmak, vermek istiyorsun. Aynen bunun gibi gerçekten bu yükü, İsa'nın sözlerini bir türlü İncil okumak gerekiyor. Hep böyle buna örnek veriyorum da. Dua etmek gerekiyoruz değil mi? Bunu atamayız. Ne yapalım? Gerçekten isteyerek, isteyerek hafiflensin bizde. Nasıl? Hafiflensin, hafiflensin. Bakın kutsal kitaba göre nasıl? Dua ediyoruz. Kutsal Ruh bize yardım etsin. Tanrı sevgisini bize döksün. O zaman Tanrı'yı sevdikçe onun buyrukları, Tanrı'nın buyrukları daha hafiflenecek. O şekilde rahatlığa kavuşabiliriz. İsa Mesih ile ayrılıp bu işi asla yapamayız, olmuyor. Rab hepinizi bereketlesin. Beraber dua edelim.